Nişanımızı neşelendirecek orkestra, Galaxy.
Здравейте на всички приятели! Както разбрахте, Румен Камбуров, оркестър Галакси. Гостуваме в град Хасково при нашия брат, при нашия колега Меджнун клавириста, при неговото семейство. Поздрави от нас, от целият екип. Искаме да ви кажем, че точно на тринайсети август тази година, две хиляди двадесет и първа година, оркестър Галакси сме в град Хасково. Nişanımız var. Onun oğlu Musti ve Sevgi'nin nişanına hepinizi davet ediyoruz. Hepinizi orada bekliyoruz. Selamlar, saygılar. Pozdravi!
D J Samet Karabulut. Ekstra, Zurnalar.
Değerli izleyenler, sırada yine güzel bir düğün haberi var.
Kişilik bir salon tutulmuş düğün töreni için özellikle masaların ortasına konulan camdan şamdanlar içerisindeki çiçekler dikkat çekici. Konukların rahat etmesi için hiçbir detay atlanmamış. Oturma grupları bile ince elenip sık dokunarak düzenlenmiş.
Düğünlerde bizleri coşturan müzik grupları
ve unutulmaz bir eğlenceye hazır olun.
Sizleri şenlendirecek orkestra, Nazmiler.
Selam arkadaşlar. on altı Ağustos iki bin yirmi bir Haskova'nın en güzel ailesi, değerli Mecnun abim ve en iyi kameraman Naim ablamız, oğlu Musi ve gelinimiz Sevgi'nin düğününe hepinizi davet ediyor. Orkestra Nazmiler ve çok özel ekstralarımız var. Bomba gibi bir düğün olacak. Hepinizi bekliyoruz. Saygılar.
Ekstra, Sali Okka.
Selam arkadaşlar. on altı Ağustos iki bin yirmi bir Haskovo'da Mecnun abim ve Naime ablamın oğullarının düğününde olacağım. Damat Musti, gelin Sevgi. Hepinizi saygıyla, sevgiyle buradan selamlıyorum arkadaşlar. Hepinizi bu güzel düğüne, yılın düğününe İnşallah Rabbim sağlık sağlık verirse hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Картача и разбивача! И през новия сезон те ще са с нас.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir duyuruda isteyeyim bulunayım. Bu sene iki bin yirmi bir Ağustos'un on altısında Musti kardeşimiz ve Sevgi'nin düğünü var. Grad Haskovo'da biz de orada olacağız. Hepinizi bekliyoruz.
Çıkın çıkın gelin paşalar.
Şahitler, Ergin ve Aysun. Düğün törenimizde, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.